Evet. Sümela Manastırı'ndaki tarihi ikonaların hali. Biz olmamalıydık. Şu güzelim tarihi hazineleri mahvettik. Yüzlerini kazıttık. Ne oldu yüzlerini kazıttığında ne oldu? Yani tarihi özelliklerini mahvettik. Maalesef. Bazı Batılıların Türkler için söyledikleri lafları doğrular nitelikte. Türkler sanattan, kültürden bir haberdir. Ama bazı Türkler, yani içimizdeki mankurtlaşmış Türkler diyelim. Şu tarihi değerlere sahip çıkamadık. Evet. Bugün bizim site Sümela'da 1 Haziran 2024. Evet.